Merhaba hocam. Bugün sizlere Yusuf Çiftçi'nin eseri olan Sokrates'in Sinekleri adlı kitabını anlatacağım. Bugün siyaset biliminin iki temel kâbesi vardır. Bunlardan ilki şüphesiz eski Yunan'dır. İkincisi ise eski Yunan'ın yeniden yorumlaması olan Batı aydınlanması ile beraber başlayan modern harekettir. Eski Yunan medeniyeti Batı'nın uydurmasıdır. Aslında eski Yunan medeniyeti göründüğü kadar özgün değildir. Eski Yunan bir tapınak ve milat olarak Batı aydınlaması tarafından uydurulmuştur. Eski Yunan bir medeniyet bakiyesi olarak sadece Batı ya da sadece Doğu'ya ait değildir. Bu hususta Yunan medeniyetinin bir insanlık bakiyesi olduğu söylenilebilir. Eski Yunan öğretileri her kriz döneminde tekrar tekrar ortaya çıkarılıp tartışılır. Ve bu öğretiler pek çok krize ışık tutar. Eski Yunan medeniyetinin her kriz döneminde tekrar tekrar tartışılması hikayesini Necip Fazıl mucize kelimesiyle anmaktadır. Eski Yunan medeniyeti mucizedir. Sokrates literatürde bir at sineği olarak anılmaktadır. Çünkü her kriz döneminde hem Sokrates hem de eski Yunan medeniyetinin çözümlemeleri tekrar gündeme gelmektedir. Devletin sırtında ve hatta devletin derisinin içinde büyüyen Sokrates, oradan ayrıldıktan sonra devleti sokmakta ya da uyarmaktadır. Sokrates'in devlete dair bütün uyarıları da kendi çıkarı için değil, devletin devamlılığı için olmuştur. Sokrates'in bütün derdi gerçek ya da hakikattir.
Hakikatin söylenmesi ise bir toplumsal düzlemde hemen hiç kimsenin işine gelmemektedir. Çünkü insan bir toplum içinde ancak gerçeği, hakikati paranteze alarak hayatına devam etmektedir. Hakikati hatadan ne ayırır? Hata faydasızdır. Faydasız bir gölgenin peşinden gitmek yerine Sokrates hayatın bütün alanlarında gerçeğin ve hakikatin peşinden gitmiştir. Sokrates'in temel derdi hakikat iledir. Çünkü içinde gerçeğin olmadığı hiçbir şey aslında var olamaz. Sokrates'i teorize etmek ve Sokrates hakkında kalem oynatmak bir hayli zordur. İşte Sokrates budur şeklinde bir önerme mümkün değildir. Bu durum Sokrates sorunu olarak literatüre geçmiştir. Sokrates sinek midir? Sokrates'in kimliğini sormak. Hippobosca equina, sinekgiller familyasının Latince genel adı. Sokrates'in ise göbek adıdır. Hayvanların derisi altında larva bırakarak ve hayvanların metabolizmasından beslenerek büyümekte olan bu sinek türü bir, bir müddet sonra da oradan ayrılarak hayatına devam etmektedir. Sokrates hakkında pek çok şey söylenmiştir. Sokrates kimilerine göre ilahi bir görevli, kimilerine göre dindar, kimilerine göre ateist, kimilerine göre haz peşinde, kimilerine göre hakikat peşinde, kimilerine göre sofist, kimilerine göre filozof ve kimilerine göre ise tarihsel bile olmayan uydurma bir karakterdir. Sokrates literatürü genel olarak incelediğimde en çok karşılaşılan şey Sokrates sorunudur. Çünkü Sokrates'i yazmak, başka bir deyişle Sokrates hakkında yazmak bir hayli problemlidir.
Sokrates'e ait hiçbir eser yoktur. Sokrates'e ait hiçbir yazılı kaynağın olmaması, onun hakkında büyük bir bilgi kirliliğine neden olmaktadır. Sokrates'in kendi eserinin olmaması, Sokrates'i üçüncü gözlerden öğrenmek ve yazmak zorunda bırakmaktadır. Sokrates'in yazılı bir eser bırakmamasının en önemli nedeni Sokrates'in kendisinin yazılı logosu önemsiz göstermesine, sözlü logosu ise yazılı logostan çok daha fazla önemsemesine bağlanmaktadır. Her ne kadar Sokrates, psikolojinin kurucusu olarak kabul edilen Freud'dan yaklaşık iki bin sene evvel yaşamış olsa da Sokrates'in çocukluğunun da onun hayatında büyük bir etkisinin olduğu açık bir şekilde ifade edilebilir. Adler'in İnsan Psikolojisi isimli eserinden de anlaşılacağı gibi insan ruhu çocukluğu ile sınırlıdır. İnsan henüz kavramlarla kirlenmeyen bir zihin durumdayken eşya ve diğer şeylerle kurduğu ilişki tipini çocukluğundan sonraki dönemde kavramlar eşliğinde aramaktadır. Bu durumdan kaynaklı çocukluğunda yaşadığı birkaç şeyin de Sokrates'in hayatında çok etkili olduğundan bahsedilir. Sokrates'in babası Saproniskos, annesi ise Penireis olarak anılmaktadır. Atina'da doğmuş olan Sokrates, milattan önce dört yüz altmış dokuz ile üç yüz doksan dokuz yılları arasında yaşamıştır. Sokrates'in bir de üvey abisi vardır. Sokrates yetmiş yaşına kadar yaşamıştır. Ancak bu konuda farklı fikirler mevcuttur. Sokrates hakkında spekülasyonların sadece doğum yılı ile ilgili olmadığı iddia edilir. Çünkü aynı durum Sokrates'in evliliği için de geçerli olduğu görülmektedir.
Sokrates iki kez evlenmiştir. Ancak Sokrates'in çok eşli mi, tek eşli mi olduğu konusunda bir fikir birliği söz konusu değildir. Sokrates'in annesi ebelik yapmıştır. Sokrates'in babası ise heykeltıraştır. Sokrates'in bir dönem baba mesleği olan heykeltıraşlığı ifa etmiştir. Sokrates'in heykelciliği gibi Sokrates'in annesinin mesleği ve kendi metodu arasında kurduğu ilişki de literatürdeki hemen hemen herkes tarafından kabul edilmektedir. Sokrates çocukluk döneminde annesini doğumhanede izlemiştir. Hem doğumlara hem de ölümlere şahitlik etmiştir. Buradan hareketle Sokrates'in henüz kavramsal bilincinin gelişmediği içinde bulunmuş olduğu durumdan fazlasıyla etkilenmiş, tabiri caizse şok olmuştur. Bu etki sayesinde Sokrates'in hayatının sonraki kısmında bu durumla kendini özdeşleştirdiği ve bu bağlamda da annesinin ebeliğini kendi hayatına uyguladığı net bir şekilde ifade edilir. Sokrates'in metodu iki başlık altında incelenirse, Sokrates'in doğurtma metodunun annesinde ve doğurtma metodundan sonra oluşturduğu ruh merkezindeki inşacı metodunun ise babasından kaynaklandığı dile getirilir. Sokrates hakkında görüş birliği olan konuların başında annesinin ve babasının mesleği gelmektedir. Görüş birliği olan başka meseleler de vardır. Bu meselelerin başında Sokrates'in vücut tipi, görünüşü gelmektedir. Üzerinde fikir birliği olan temel şey Sokrates'in çirkinliğidir. Sokrates'in saçları yoktur. Sokrates hem sözleriyle hem de vücut tipiyle Atina'ya uymamaktadır. Sokrates'in varlığı Atina için bir tehdit oluşturmaktadır.
Sokrates'in hikayesi bir toprakta başlamaktadır. Rahibenin dünya üzerinde Sokrates'ten daha bilge biri olmadığı şeklindeki beyanını duyan Sokrates, kutsaldan aldığı bu sözün ispatı için Atina'daki tüm meslek gruplarını gezip onları sorguya çekmiş ve en sonunda ise hemen herkesin kendini bilmediğini sonucuna varmıştır. Sokrates düşüncesinin merkezindeki kendini bil emri onun kutsal ile kurduğu ilişkiyi açık bir şekilde göstermektedir. Sokrates'e göre akletmenin ilk şartı kendini bilmektir. Sokrates'in peygamberliği hususunda ilahi güç onun bir peygamber olarak değerlendirilmesine sebep olmaktadır. Çünkü Sokrates bu ses aracılığıyla Tanrı ile bağlantı kurduğunu belli etmektedir. Sokrates çocukluğundan beri bütün davranış ve eylemlerini bu ilahi güce bağlı olarak gerçekleştirmiştir. Bu ilahi güç Sokrates'e emir vermemektedir. Sokrates bir eyleme girişeceğinde eğer o eylem kötü ise eylemi yapmaması gerektiğini bu ilahi güç Sokrates'e bildirmektedir. Kendine ait hiçbir eseri olmayan ve kendi döneminde ateistlikle suçlanan birinin peygamber olduğu iddiası her ne kadar tuhaf görünse de bütün peygamberlerin içinde yaşadıkları dönemde dinsizlik suçlaması ile karşılaştıkları bilinmektedir. Sokrates'in tanrısal görevli olduğunu düşünmesi ve hoşgörülü tavrı onun peygamber olabileceği varsayımını güçlendirir. Sokrates elbette ki politik alanda da eleştiriler sunmuştur. Siyasal alana dair eleştirisi erdem çatısı altında üç başlıkta toplanılabilir. Bunlar erdemli devletin ve dinin niteliği olarak adalet, erdemli toplumun niteliği olarak liyakat ve erdemli siyasetin niteliği olarak bireylik meselesidir. Sokrates'in politik erdem parçasının ilki adalet kavramıdır. Sokrates için adalet devletin dinidir.
Sokrates'e göre adalet göreceli olamaz. Adaletin ruha bitişik olduğunu iddia ederek dışarıdan merkezli, diğer bir ifadeyle din merkezli bir adalet yerine insanın içinden ruh merkezli bir adalete işaret etmiştir. Sokrates'in dışarıdan merkezli bir adalet anlayışı yerine insanın içinden hareket ederek ruh merkezli adalet anlayışını önerir. Sokrates, dinsizlikle, Atina'nın tanrılarına inanmakla ve gençleri yozlaştırmakla suçlanmıştır. Devlet düşmanı değil, adil olmayan devlet düzenine eleştiri getiren gerçek bir aydındır. Sokrates'e göre adaletsizlik insanın başına ne gelirse gelsin sapmaması gereken bir yoldur. Sokrates, adalet, sağlık ve para arasında bir kıyaslama yapmakta ve adaleti en üst dereceye yerleştirmektedir. Bu nedenle de Sokrates'e göre adalet paraya ya da sağlığa kurban edilmemelidir. Adalet paraya ya da sağlığa kurban edilirse bu devletin ontolojik olarak yok olma ihtimalini ortaya çıkarmaktadır.